Saç ekimi öncesinde hastamızı muayene ederken özellikle detaylı saç analizi yapmak durumundayız. Burada nelere dikkat ediyoruz? Birincisi, hastanın saçından önce cilt tipine dikkat etmeliyiz. Hastanın kuru bir cildi mi var, yağlı bir cildi mi var, yoksa nötr bir cildi mi var? Bunlara dikkat etmeliyiz. Bunlar bizim özellikle ekim sonrasındaki başarı oranımız açısından bizim için çok çok önemlidir. İkinci sırada saçlara tabii ki geçeceğiz. Saçların sıklığı bizim için çok önemli. Özellikle ense bölgesi, yani donör bölgeyi kastederek söylüyorum bunu. Saçların sıklığı bizim için çok önemli. Saçların kalınlığı bizim için çok önemli. Ve ense bölgesinden ön tarafa doğru, yani açık olan bölgeye doğru geldiğimizde açık olan alanın yaygınlığını, kafatasımızda, saçlı derimizde hangi alanları içerdiğini özellikle değerlendirmeliyiz. Ve e, tabii ki saç dökülme tiplerini Norwood klasifikasyonuna göre belirleyip özellikle ekim planlamamızda bu Norwood e, klasifikasyonuna göre planlama yapmak durumundayız. Tabii bunları belirlerken özellikle ön bölgede bir dökülmesi var ise hastanın orijinal saç çizgisini belirlemeliyiz. Tabii ki burada ee, özellikle bizim estetik plastik cerrahi kimliğimiz çok çok ön plana çıkıyor. Yeni bir saç çizgisini belirlerken veya mevcut orijinal saç çizgisinin yerini tespit ederken aldığımız, bunca yıllık aldığımız eğitimlerden ciddi ölçüde faydalanıyoruz. Özellikle bu analizleri yaptıktan sonra orijinal saç çizgisi ve şu anda olması gereken saç çizgisini de belirledikten sonra hastamız için ekim uygulaması aşamasına geçebiliyoruz. Çok e, değişik sorular alıyorum hastalarımdan. Özellikle bir kısmı, hocam işte bizim saç ekimi yaptıracağız. Saç ekiminden sonra bizim saç dökülmelerimiz ne olacak? Devam edecek mi? Duracak mı? Tarzında çok sorular alıyorum. Burada birebir saç ekimi saç dökülmesini durdurur diyemeyiz. Ancak saç ekimi ameliyatı saç dökülmesini ciddi ölçüde azaltır. Ameliyatın kendisi ek bir tedavi uygulamadan. Bunun özellikle nedenini şu şekilde açıklayabilirim. Özellikle bizim saç ekimi yaparken açık olan bölgeye veya seyrek olan bölgeye mikro kanallar açarak, yani o saç köklerini yerleştireceğimiz kanallar açarken uyguladığımız mikro travmalar her halükarda o bölgede kan dolaşımını artırır. Yani mikro sirkülasyonu artırır. Dolayısıyla mikro sirkülasyonun artması, kan dolaşımının artması saç dökülmesini azaltma açısından bize çok çok ciddi faydalar sağlayacaktır. Tabii saç ekimi uygulamalarının bir diğer faydası da şu olacaktır. Biz her halükarda saç ekimi Sonrasında hastalarımıza ilave tedaviler, hastanın mevcut tablosuna göre, saç yapısına göre ilave tedaviler uygulayacağımız için bu tedaviler hastamızın eğer saçları seyrek ise ve biz sıklaştırma ekimi yaptıysak mevcut bulunan saçlarındaki dökülmeyi azaltacaktır ve bazılarında tamamen durdurabiliriz bile. Dolayısıyla saç ekiminin hastalarımız özellikle saç dökülmesini azaltmaya da durdurma açısından da faydası olacağını belirtebiliriz, vurgulayabiliriz, söyleyebiliriz. Diğer enteresan bir soru ise ekilen saçlar dökülür mü? Burada özellikle hastalara şunu vurgulamak lazım. Bir hastanın saçı diyelim ön taraftan tepe bölgesi dahil olmak üzere döküldü. Ne olur insanlar etraflarındaki saçlarını, saçları dökülmüş olan kişilere bir baksınlar. Ense bölgesinin de döküldüğü insan görebiliyorlar mı? Biz bu açıdan şanslıyız. Niye şanslıyız? Çünkü kaynak bölge olarak, donör saha olarak ense bölgesini kullanıyoruz. Ense bölgesindeki saçlar genetik yapımız itibariyle, hormon reseptör ilişkisi itibariyle dökülmeye karşı daha dirençlidir ve hatta çok büyük konuşmak gerekirse dökülmez bile diyebiliriz. Dolayısıyla biz ense bölgesinden, donör bölgeden bu saçları alarak açık olan bölgelere, saçların dökülmüş olduğu bölgelere naklettiğimizde genetik materyalleriyle naklediyoruz. Ve bu genetik materyalde saçların dökülmesini her halükarda azaltıyor ve engelliyor. Son cümle olarak, özet cümle olarak vurgulamak gerekirse, ekilen saçlar dökülmeye karşı daha dirençlidir ve hatta bazı hastalarda dökülmez bile diyebiliriz.